Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle pet toplayacağız ama fakir ha halimle ve verenlere hediye vereceğim. Umarım iyiliksever birileridir. Dur, sıkılmadım etmemekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim, yine bozdum oyunu. Ay yanlış yere girdim. Şimdi giriş yapalım. Oo, burası tam bir fakirhane. Fadime, Fadime, aşık oldum Fatma. Sanki anneme söyleme beni abine. Hmm. Oo, neşeli ayıcık. Direkt oraları falan geçelim. Meryem Kitty. Ben daha ondan uzunum kudur. <laughs> Meryem Kitty. Yok, Meryem Kitty'ye. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle. Allah'a şükür. Oo.
Neyse arkadaşlar. Hadi ver artık. Vereceğim artık. Ya şu Nisanur'un yanına gid... Ee, e, ne? Ne? Başka bir cihazdan oturum açtığı için sunucuyla bağlantı kesil... Arkadaşlar anlamadım ben şimdi. Ne olacak? Yani biraz bekleyeyim. Beklemekten zararı olmaz bence ya. Allah'ım yarabbim. Dur biraz bekleyeyim, belki şey bak filandır yani. Herkes diyordu. Neyse. Umarım hesabımı birisi filan çalmamıştır değil mi? Umarım. Oy, umarım birisi girmemiştir. Şu an telefondan da giriş yapmaya çalışıyorum. Başka telefonum vardı da. Ya da bundan giriş yapmayayım. Eski hesabıma giriş yapayım. Of, giriş olmuyor. Boş ver şundan. Oh, oh. Aa, ay, ay, şey arkadaş konuşamıyorum şu an. Arkadaşlar bu kıyafet ne? Bu kıyafet ne? Aa, ne olmuş? Arkadaşlar ikinci şok geliyor şu an. Karakterimi düzelteyim, ne yapayım şimdi ben? Bak filandır yani illahi. Baklar filan girer çünkü. Hep giriyor zaten doğrusu o da. Umarım bir daha girmez ya. Aşkın gözü kördür fark oy sakat konuşamıyorum. Ay çok güzelmiş ya. Alayım.
Tam alacağım zaman mı kesiliyor? Abi şu an inanamıyorum. Şu an inanamıyorum yani. Resmen inanamıyorum arkadaşlar. Şu an hesabım çalınıyor. Hesabım çalındı bile. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar şu an ben mahvoldum. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar şu an ben bayağı çıldıracağım. Arkadaşlar bende ikinci şok geliyor şu an. Hesabıma gireceğim ben artık. Neyse arkadaşlar, bu arada çıkacağım. Hmm, yemeğimi yiyeceğim. Bu arada bakacağım. Hesabımın şifresini falan değiştireceğim. Ne? Hesabını arkadaşlar ben bunu yazmadım. Şu köpektekini ben yazdım da. Arkadaşlar düzeltip ben yemeğimi yiyeceğim bu arada. Çalmasınlar abi, ben bunlar için emek harcadım yani. Bir zahmet almasınlar. Karaktere bak. Abi karakteri daha vermeye düzelttim. Geri şey yapmaya çalışıyor ya. Arkadaşlar acaba bana gıcık olan birisi mi var? Ben mi yanlış anlıyorum? Ben bunları alacağım. Kaydedeyim. Bu ne be? Neyse. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Hesabım çalındı. İyi ki de elmaslarımı harcamadım. Neyse. Arkadaşlar bu arada yarın video gelecek tabii ki de. Lütfen bin abone olsun kanalım. Çok istiyorum. Çünkü kreatör olmak istiyorum arkadaşlar. Please yardım, please please. Please. Neyse arkadaşlar. Bye. Dur iki dakikadan evimin yanına gideceğim.
Neyse artık girmiyor. Neyse sonlandırıyorum. Bye.